Hiperaktive, çocuğun yaşına ve gelişim düzeyine uygun olmayan aşırı hareketlilik, ataklık ve dikkat eksikliği belirtileri olan bir bozukluktur. Başlangıç yaşı üç dört olarak gösterilse de belirtiler daha küçük yaşlarda da izlenilebilir. Saime Kurt'un oğlu EMİRCAN Kurt sekiz yaşında. bir buçuk yaşından beri hiperaktif olan EMİRCAN Kurt, tıbbi destek almadan Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünleri bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Ee, çocuğum hiperaktif olduğu için geldi. Bir buçuk yaşından beri var. Sinirli, dediğimi dinlemiyor. Okulda çok yaramaz. Şikayetleri geliyor okulda. Ya evde şu an tek olduğu için yaramazlık yapamıyor. Tek başına olduğu için bir çocuk. Ama böyle annemlere falan gittiğimiz zaman yeğenlerimle çok kavga yapıyor. Bıktım artık ona. <laughs> Dur demekten, yapma demekten. Çok sinir ediyor beni. Tıbbi olarak hiçbir şey kullanmadık. Tıbbi tedavi görmedik. Şifalı bitkileri altı yedi aydan beri kullanıyor. Biraz sakinleşti yani. Öncekine bakarak iyi. Başka değişiklik şöyle oldu. Çok rahatsız oluyordu bu. Kola falan içtiği zaman hemen doktora getiriyorduk ama buradaki bitkileri kullandığımızdan beri doktora getirmiyorum. Onun çok faydasını gördüm. Ya okulda güzel yani. Dersleri başarılı, bitkilerden dolayı. Ürünlerden sonra derslerinde başarısı arttı. Hocama çok teşekkür ederim.